Bir deneme yapalım mı şunlara ya? Merak ediyorum ne kadar hasar çıkacak, kim ölecek ya da. Elektrik vurursa ölür birine de. Oğlum Kha'Zix öldü. Lan Kha'Zix ne alaka?
Representing the ABQ. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Ona gün bugün karthus oynuyorum. Karşıda 4 tane kırılgan var Garen harici. Ve karşı ormancımız Kha'Zix. Eğer ormanıma gelirse hapı yutarım. İnşallah gelmez bakalım. Kasarsam ulti show izleyeceksiniz bu maç. Evet, maviyle vs atıyorum şu an. Hadi oğlum. Ölebilirsin. Evet, Gromp'la da vs attıktan sonra 3 oluyorum. Aha, Kha'Zix göründü. Ben bunu hızlı bir şekilde alıyorum. Beni dojlama sakın. Yapma şunu be. Ne oluyor orada? Aha, Kha'Zix burada baba. Bunu yeriz. Dur bakayım, dur bakayım. Koydum kafaya tırpanı. Haydi oğlum. Allah, tek hedef olma. Tamam, çok güzel adam şey. Öldü. Sıra bunda inşallah. Bir sabit dur be. Bir sabit dur be. Tamam. Hemen aşağıdaki ampiriye koşuyorum. Şu an çok az vuruyor ya Q'larım. Baksana abi, 81 nedir? Ha gayret. 15 tane tutturacağım ki ölsün. Bak. Dojla lan, dojla lan. Hop. Hop, bu da tuttu. Sırada bot var. Geliyorum arkadaşlar. Meşeymiş Fortune. Mugo. Mugo gir Mugo ya Rabbi. Mugo. Mugo Mugo ya Rabbi. Oba. O zaman bu. O zaman bu. Bunu yavaşlattım. Buna vurun. Tam flash atacağı yere koydum baba çocuğu. Öldü mü lan? Ana lan vurdum lan. Bariyerden dolayı şey oldu be. Tüh. Kötü oldu bu. Mugo. Diziko. Mana yok. Düz vurayım. Bir şeyler yapayım mı? Bir şeyler yapayım mı? Tamam, aldım bunu. Kha'Zix geldi. Allah. Aha, süpersin. Sadece Q atabiliyorum. Ama ormandan dolayı aldım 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 aldım. Uf, manam doluyor ormandan dolayı. Şimdi buradan bu şey yapıyor. Tamam, ben döneyim. Şimdi mana itemini bitirelim. Çok sıkıntı çekiyoruz. Bir de böyle yaptım. Abi vallahi alıyorum. Aldım. Vallahi aldım. Benden çıktı. Şimdi bu zımbırtıyı da aldık. Buradan Allah. Aha, cana bak lan. Lan cana bak lan. Hop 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 biraderim. Hop, tuttum, yavaşlattım. Sırada bu var mı? Var mı? Allah'tan minyonlar geldi. Şu an %74. Fena değil. Burada bir şeyler oluyor. Öldü o. Öldü mü lan? İyi iyi, iyi öldürdün. Şuna çarp atalım. Şuna Allah kahretsin. Şş, sakin ol. Sakin ol hayatım. Aklını alırım hayatım. Bir tane daha tuttursam öldüreceğim ya. Ananı satayım. Ya bu ne alaka ya? Öldüm beyler. <laughs> Vay gavatın çocuğu.
Bir tane daha alayım. Tamam 21 gold 21 gold'tur. Şöyle bekleme süresi ayakkabımızı alalım. Abi bunların iyi günleri. 4 kilimi almışım ben. Ultiden sonra şova başlıyoruz da bunlar çok önde. Bunlara bir gidiyorum. Mugo. Mugo gir Mugo. Hadi Mugo şurayı taradım. Hadi oğlum yaparsın. Aa, tarayıcının üstünden geçtim geliyorum. Adamsın, yavaşlattın. Hop onu yemedik. Ben de yavaşlattım. Anasını satayım. Yumi de yavaşlattı. Vurun. Vurun arkadaşlar. Uf süper. Süper. Sen ne yapıyorsun lan Serap? Serap ver bakayım o karasatı. Ver bakayım Ato. Dur bakayım buna. Şöyle bir şey yapabilirim. Kaç be, erken kaç. Lan. Ana benim yeteneksizlik. Aha tuttum. Vallahi tuttum. Aha öldürdüm bu sefer. Vallahi öldürdüm. Ya baba. Şunu düzgün kodlayın. Bak. Özel yapıyor özel. Şimdi bunu da aldım. Şuradan eriği yiyip canı da fullleyeceğim. Oradan ikiye bölünmüş bir LeBlanc değilmiş. LeBlanc o kadar da değil bu oğlum. Görüyor musunuz bunu? Yok, görmüyorsunuz. Tamam. Ben 6 olabilir miyim artık? Beleşkil almak istiyorum. Tamam. 6 mıyız? 6'yız. Oba, bana adam verin şimdi. Tamam, işte bir şeyler oluyor. Bir yandan gözüm orada, ufaktan Kha'Zix de oraya geldi. Çok kötü oldu bu ya. Aha gel. Gel oğlum gel gel gel, yavaş yavaşlatmayı bir koyayım senin kafana. Haydi güle güle bundan sonra. Öldün sen, öldün garanti, sana birazcık vurayım. Mana bitti. Mana bitti. Mana bitti. Lan. Lan şaka mı? Mana. Mana dol, ne olur dol. Hızlı dol. 100 ol 100 ol 100 ol 100 ol 100 ol. Kuşlara muşlara girmesin. Bastım. Ya ölmeyecek ya. Aa öldürdüm. <laughs> Ulan be. Mana dolsun. Şuradan bota gidelim. Botun da canını yok etmişim ha. Geldim kızlar. Ölebilirim burada ihtimaller dahilinde ama vururum da. Oha. Ya Yumi inanamıyorum sana. Şimdi kayalara gireyim, buradan itemi bitireyim artık. Telefondan ekrana tıklayıp sol alttan like atmayı unutmayın. Bu kadar basit arkadaşlar. Rica ediyorum, çok önemli. Şimdi ben bunu bitirdim. Aha. Ne alalım? Yakma makma değil abi. Ben böyle aha bunu alıyorum. Ve izleyenlerin %40'ı abone olmayı unutuyor. Bir kontrol eder misiniz? Abone misiniz değil misiniz? Çok teşekkürler. Hepinize iyi seyirler. Aha Kha'Zix botta. Ne diyoruz? Birazcık vurun lan, ultim var. Hemen hızlıca ormanımızı dönelim. Şu an 300-300 vuruyoruz. Olay budur ya. Kutumun yarısı bitti. Çarpım var. Kha'Zix Smith'te gördüm gördüm. Görmez miyim? Görmez miyim? Görmez miyim? Aha. Onun da canı azalmış. Hadi la bir şeyler yap la. Aha. Aha. Olur bu da olur. Of, o öldü zaten. Allah belanı. Lan. Lan bir tane tam öldü. İkisi de öldü. İkisi de öldü. Güle güle diyoruz arkadaşlar size. Bye. Oğlum 3 kill aldım bir de Serap da öldü. Bundan da asistan. Şaka mı lan bu? <laughs> <laughs> Çok iyi, çok iyi. Utanmasam penta atıyordum. Of, çok eğlenceli karaktersin. Lanet olsun. Ne saçma ultim var ya. Öyle kardeş ve 110 saniye. Sıkıntı ama. Bakalım. Kaçtı diye üzülmüyoruz. Canı azalsın yeter. Aha. Aha. Midde bir eşkın gördüm. Aha. Tekrar atlar çünkü adamın canı az. Bakalım bir şeyler oluyor. Yemi yetti. Yemi yuttu. Yemi yuttu adam beyler. Hop döndün geri. Aha döndü, döndüğü yere Q attı. Helal olsun. Helal olsun dayı. Ya kaç tamam, hadi kaç. Güle güle. Hadi git. Hadi çekil gözümün önünden. Başka bir yerden kill gelir mi diye baktım. Gelmedi be. Alalım şuradan bir tane plate. Kha'Zix'imiz botta. Ben hemen ormanına gireyim onun. Var mı lan bir şeyin ormanda? Bakayım. Lan hiçbir şey de bırakmamış. Ay ne diyorsun? Geldim kardeşim. Geldim kardeşim. O eleman birazcık hızlı ama çok güzel yavaşlattım. Ben de yavaşlattım. Ölsün ya. Ölsün ya. Of güzel. Geldin koydum baltayı. O zaman haraç olarak bir farm aldım. Dönüyorum. Şu parayı harcayayım. Evet, yıldırımı da bitirdik. Sonraki item. Yakma ve gölge alev ve maske. Belki yakma almayabilirim. Bakacağız. Arkadaşlar yukarıda ne oluyor? Kötü bir haberim var. 11 level oldum. Ya bir şey alıyorlar. Vade alıyorlar. Ah, toteme yakalandık ya. Aha. Aha koydum çocuğu. Gel ulan buraya. Dayı LeBlanc. Kovalamam. <laughs> Bu karakterle kovalamam. Tamam. Bir şey diyeyim mi? Aşırı güçlendim. Şimdi burayı da temizledim. Şu yukarıdaki farmı alayım. Bir yandan bakayım sağa sola. At lan ultini. Aha vade açıyor. LeBlanc'a bak. Vay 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 vay. Bin lan. Bin adamsan binersin, dönersin. Gider bana değil oğlum, bana gelsene kuleye. Erkek. Orada bir bariyer açmış Caitlyn gördüm. Bariyeri bitti ve güle güle dedik ona. <laughs> Böldüm, RP alacaksanız muazzam bir şey göstereceğim. Hesap.com.tr'de şu anda ekstra RP'ler aktif değil. Bu yüzden de RP fiyatları oyun içine göre düşük. Mesela bu kartı almak isterseniz şöyle bir sürü kutu kazanabiliyorsunuz ve ekstra kostümler alınıyor biliyorsunuz zaten. Şu an burada 800 lira kart için yeterli miktar bu. 275 lira daha fazla oyun içinde. Tüm linkler açıklama yorumda, kart alacak arkadaşlar için söyledim bunu. Onun dışında sağ üstteki çekilişlerden tümüne katılın. Çekilişi kazandığınız zaman direkt otomatik hesabınıza yükleniyor. Benim çekilişimde sağ tarafta, benimkine de katılmayı unutmayın. Şimdi ne yapalım? Gölge alevi bitirelim. Aynen şu kurtu bitirelim. Şu ayakkabıyı yükseltelim. Artık kara hasatı görünen %100 ölür gölge alevden sonra. Sonra bir Rabadon sonrasına bakacağız. Ama karşı ormanı sömürüyorum. Bizimkiler ikinci mut kulesini alıyor. Oo, LeBlanc güzel güzel. Karşıda yok ediyor adam. E'yi kapatalım. Bir sızlayayım oraya. Bir Q atayım. Bir ulti atayım. Caitlyn'imin hiçbir şey yok garibim. Kaçtı ama. Şöyle görebilsem aslında. Allah kötü oldu beyler. Şöyle bir de Caitlyn'e vursam. Neyse gider ayak sana vurayım. 3-2-1 güle güle bastım ultiye. Özür dilerim. Özür dilerim. Yapma be lan, ölüyordu lan. Kaçarken basabil. Düz vur öldür.
At ultiyi. Helal olsun, tamam. Kaçarken görmedi E'ye girdiğini. Ama geberdi. Şimdi bunu da bitirdim. Bak bu oyun uzayacak gibi duruyor. FF'e gidecek gibi durmuyor. Gölge evden sonra bir de şeyi çekeceğim. Mece'yi çekeceğim, aklımda o. Ben level kasıyorum. Paso orman. Harbi diyorum, fena şeyler bizi bekliyor. Aha aha. Azıcık vurun lan. Azıcık vurun lan. Lan biraz daha vurun lan. Tüh. Hemen şunu alalım hızlıca. Ultim geldi çünkü bakma zamanı sağa sola. Kızlar durum ne yok. Oğlum sakin ol lan. Oho, bu beni keser ha. Bu benim işimden geçer ha. Geçti de. Ebeninki, ebeninki kanka. Kanka ebeninki. Ebeninki güle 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 güle. Ulti basamıyoruz. Olsun. İşte böyle bir sıkıntımız var. Kha'Zix ya da Garen içime girerse böyle çaresiz kalıyoruz. Ve bunu da bitirdim. İyi oldu, iyi, karşıya moral oldu. <clears throat> Bir LeBlanc gördüm. Kara hasatı parlıyordu, emin değilim ama basıyorum ultiyi beyler. Öldü, vallahi öldü. <laughs> Para yetmiyordu, para yetiyor. Dur bari şunu alayım da öyle çıkayım. Orcu yazıyor. Hatta Mece iyidir. Rabadon'dan sonra Mece'yi yükselteyim. İyi oldu la bu. Benim acil 16 olmam lazım. Şu ultiyi yükseltelim. Paso ulti kovalayacağım zaten böyle. Birebir çok nadir girerim. Tamam, ben burada ettim. Burada ne oluyor? Burada ne oluyor? Uf. Güzel vurdum da. Ay kıs kıs kıs. İkisini de alırım şu an. Şu an ikisini de alırım. Oha, kendi kendine öldü adam, gördün mü? Adam kendi kendine öldü. Vallahi billahi dayı, o kaçıyor mu? Nereye kaçıyor tam olarak? Bana söylesene. Bay bay. Uf, kalkan malkan. Hak getire baba. O canı olmayan acaba ne durumdaydı? Kaç cana gitmiş? %40. Okey. Aha 16 oldum. Karthus efendim. Ulti kaç vuruyor? Bakayım. 1000. 1000 az vuruyor lan bu arada. 1000 gibi değil ama. Karasat elektrik melektrik derken. Yok yav diyor. Hatta 832. Aha Yuumi içime girmiş. Buradan bir Caitlyn show yapalım mı? Oğlum tam adama giderken nereye çıkıyorsun? Sen bana bir açıklasana. Caitlyn'cim ölüm fermanını imzaladın. Bak gitti Yuumi şey öldü orada. Bak ananı satayım bir sabit. Bak lan dur. Lan dur, utanmasa beni kesecek. Vallahi billahi. Ulti multi show. Aa, ultilik tam. Ama o ananı. Anani. Dur lan. Hop, ultim var mı lan? Hop. Hop. Gelme. Puştun oğlu seni. Seni puştun oğlu seni. Ulti atacağım, gitmeden atayım, belki birileri ölür.
Tak. Yok o kadar da değil. İyi oldu iyi. Karşıya moral oldu, iyi oldu. <laughs> Şimdi Rabadon'u bitirdim. Full artı fullüm. Bunu da yükselteceğim. Ayakkabıyı da değil satacağım, item alacağım. O zaman ne yapacaksınız oğlum? Ne oluyor mütte ya? Arkamda niye LeBlanc var benim? Vallahi şunu aldık. O kaçıyor. Burada bir şeyler oluyor. Aha. Buradan canlı. O, bunlar öldü zaten. Serapin'e ölüm yazıyorum arkadaşlar. Var mısınız? Aha LeBlanc da geldi. Bir bekleyeyim. Biraz daha bekledim. Serap gitti zaten. Tak! Elektrik yanma mama. Of! <laughs> Ulan utanmasa LeBlanc da ölecek ha. Vallahi. Ula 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 ula. Hop 1 Q. Ananı. Yapma be. Yapma be. 1 Q. İçime gir eri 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 eri. Tamam. <laughs> Morde gibi öldüreceğim en son adamı. Aha. Aha burada öldük mü lan? Hadi Yumi. Yumi içimdesin. Yumi içimdesin de mana yok kardeşim. Kaç. Karthus ne var karthus karthus. Aha geliyor. Gel lan. Gel lan. Bak birazcık yaklaştım. Tamam. Aldım şeyini bunun. Problem yok. Problem yok. Oğlum bana dayanmıyor ki ya. Aha. Anana. Dayı. Sen benimle oyun mu oynuyorsun lan? Ha? Sen benimle oyun mu oynuyorsun lan? Ah yersen öyle. Yamulursun söyleyeyim ben sana. Hadi bunu da ye. Helal olsun güle güle. Çakkalın onuna bak. Gel lan. Gel lan. Oğlum yanlışlıkla yersen ölürsün ha. Şunu alayım hızlıca. Allah lebe geldi. Buradan tüyelim. Tüy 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 tüy. Şurayı alalım hızlıca. Dayı var mı bir şey? Yok. LeBlanc'ta Kha'Zix beni kovalıyor. Ya da kovaladıklarını sanıyorlardı. Güle güle. Güle güle. Güle güle sana elveda. İçime atlayacak. Atladı da yok etti lan beni. Vallahi onu da aldım ama gider ayak. Tüh lan. Ulti basamadım, bitti süresi. Siz onu aldınız. Çok iyi ama öldün. Olur öyle. Şimdi büyü direnci alan var mı? Yok. Zaten millette 2-3 item var. Şu ayakkabıyı bir satalım, tamam mı? Sonra bunu buradan alalım 125. Sonra bunu yükseltelim, bir de iksir alalım. 1000 AP olduk bile. Kazikçim çalılara bakarak gitme. Kaziksim ultim var. Uf, kalkanını alsan onun yok lan, o kadar da değil. Bir deneme yapalım mı şunlara ya? Merak ediyorum ne kadar hasar çıkacak, kim ölecek ya da. Elektrik vurursa ölür birine de. Oğlum Kha'Zix öldü ama. Lan Kha'Zix ne alaka? <laughs> O öldü herhalde full can, anlamadım. <laughs> Onu izlemek istiyorum, tekrardan göstereceğim size. Full canlım diyor. <laughs> Oğlum işin kötü tarafı ötekiler de ölüyordu. Yarı can değil %80 vurdu.
Caitlyn az sonra sendeyim oğlum. Level aha 18 level oldum bir de. Mece'im de yükseldi. Aldım oğlum aldım, merak etme. Bana akıl veriyor. Oğlum bir penta atsam, quadra yazsa orada gitsem, Garen'i öldürsem sonra nasıl olur? Fena olur ha. Öyle bir şey yaşanır mı? <laughs> Gel gel. Bir Q yese ölür ha. Bak bu kadar söylüyorum. Ah lan. Aha ölmedi. Ama yakında. Ananı. Bir gelme ya. Bir gelme ya. Bir git ya. Oy. Koruyacak kimsemiz de yok ki anasını satayım. Tamam güzel güzel. Ne gel gel. Geldin mi? Yumi. Aha bir şeyler yapın. Yavaşlatma üstüne yavaşlatma koydum ona ben. Vay vay oğlum bu sefer o. Ananı. Ya! O öldü, ben buna bakmak istiyorum. Ve buna bakmak istiyorum. Abi elektriğim vursa bunlar da ölecek ya. Delirttin bizi Karthus. Garen beni delirtti asıl Garen. Oo bizimkiler baron alıyor da ben ölüyüm lan. Beni de bekleyin. Şimdi iksirimizi tazeleyelim. Uzak görüşümüzü çekelim. Bir ulti atayım mı? Bak görmüyorum kimseyi. Nasıl atıyorsun? Ogün ultin yok. Bak şimdi. Elektriğin kime patladı önemli ama. Bastım anasını satayım. Görebileceğiz mi? Elektrik kime vuracak? Birine vuruyor ama. Kime vurdu? Gitti LeBlanc'a mı vurdu? Allah belanı vermeye. Caitlyn'e vursana. <laughs> Hepsi base'e gitti şu an. Avatar bir baron vermediniz bana. Aha Atakan'ı da aldık. İyi AP gelecek. Aha yazıyor yazıyor. Tüh lan. Caitlyn. Caitlyn kaşınma Caitlyn. Sen de kaşınma. Kaşının ya da. Kaşının ya da bir vurabilirsen. Tamam. Of. Of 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 of. Yapma be. Bitirmeyin lan. Lan bitirmeyin, eğleniyorduk ya. Oğlum kavga etmeseler oynayacak, Garen'i bırakmıyor. Kavga ediyor bak. Evet arkadaşlar, çıkarken beğenip abone olmayı unutmayın. Sağdan dünkü videoya gidebilirsiniz. Yarın görüşürüz. Öpüyorum, bay bay.